<laughs> Koç yiğit annemiz maşallah. Maşallah. Ya Allah, bismillah. Ahkaf suresi 15. Bak diyor ki Cenab-ı Allah, biz insana, anne ve babasına iyilikle davranmasını tavsiye ettik.
Maşallah.
Maşallah.
Tam
Maşallah.
Tam sayfası.
<laughs> geliyor geldi.
Buyurun hocam.
Mucize olarak.
Maşallah. Anne kerametin bu senin maşallah.
Maşallah.
<laughs>
Maşallah.
Kurban olayım.
Annesi diyor onu güçlükle taşıdı ve güçlükle doğurdu. Onun taşınması yani hamilelik ve sütten kesilmesi 30 aydır diyor Cenab-ı Allah.
Maşallah.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Nihayet güçlü ergenlik çağına erip 40 yaşına ulaşınca, olgunluk çağıdır. Peygamberler hep 40 yaşında peygamberlik gelir. Mehdi de 40 yaşında zuhur ediyor biliyorsunuz.
Evet.
Evet inşallah.
30'a 40 yaş arasında, evet. Dedi ki Rabbim bana anne ve babama verdiği nimete şükretmemi. Bakın Rabbim bana anne ve babama yani hepsine verdiğin nimete şükretmemi, sağlık, sıhhat, afiyete elhamdülillah diyor. Rabbimize şükrediyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Ve senin razı olacağın, Allah'ın razı olması, salih olacağın, razı olacağın, salih bir amelde bulunmamı, yani samimi bir tavırda bulunmamı, samimi ibadette bulunmamı bana ilham et. Benim zaten aklım yok diyor ya Rabbi, sana aitim ben.
Evet.
Her şeyi sen yaratıyorsun, bana ilham et.
Maşallah.
Ben bulamam diyor, sen bana yaratırsın diyor. Çünkü insanın bir gücü yok.
Evet.
İnşallah.
Evet hocam.
Benim için soyumda salahı ver. Yani salihlik, güzel ahlak, samimiyet,
Evet.
Amin.
kurtuluş, ferahlık, iyilik.
Evet. İnşallah hocam.
İnşallah. İnşallah.
Gerçekten ben tövbe edip sana yöneldim. Affet ya Rabbi, sana yöneldim. Ve gerçekten ben Müslümanlardanım diyor. Elhamdülillah.
Maşallah. İnşallah.
Ama hangi anne baba kastediliyor? Böyle.
Evet.
Yiğit, delikanlı, samimi, candan,
Evet
Maşallah.
hocamız gibi böyle.
hocam.
Allah aşığı, böyle
Maşallah.
Allah emanetleridir evlatlarımız bize.
çoluğunu,
Rabbimin birer emanetidir.
evet.
Onları en güzel şekilde de yetiştirip Yüce Rabbime mahcup olmadan bir yerlere getirebilmek en büyük lütuf bence.
Ha, maşallah. Maşallah.
En büyük bir gururdur.
Maşallah.
Maşallah.
Ben buna inanıyorum hocam.
Maşallah.
Yani bizler bir vesileyiz.
İnşallah.
Yaratan Allah.
Bizler bir vesileyiz.
Evet.
Yaratan Allah. Elhamdülillah.
Çok şükür Allah'ıma.
Bu da Allah aşığı maşallah böyle.
Maşallah.
Allah aşkıyla böyle divane maşallah.
Öyledir kardeşim.
Maşallah.
Kalbi değil mi coşkun bir muhabbetle dolu.
Gerçekten öyledir kardeşim.
Maşallah.
Allah hidayetini artırsın. Cennette kardeş etsin inşallah.
Amin. Amin.
İnşallah.
Amin hocam inşallah.
Biz ne tür ana baba istemiyoruz? Komünist, çocuğunu da komünist yapmak istiyor.
Evet. Evet.
Allahsız, kitapsız yapmak istiyor. Bunu kabul etmeyiz.
Evet. Evet.
Allah göstermesin.
Kaçacak böyle yerden çocuk.
Evet.
PKK'lı kaçacak.
Evet. Evet.
Maazallah nevzübillah ensest ilişkiye giriyor.
Evet.
Ahlaksız kaçacak.
Evet.
Allah göstermesin.
Efendim iddia edilen Ergenekon örgütüne mensup.
Evet.
Yahut sabotajcı yapmaya kalkıyor çocuğunu.
Evet.
Ben böyle anne baba gördüğümde kaçar.
Evet hocam inşallah.
Böyle böyle olmaz. Müslüman evladı olacak. Türk İslam ahlakını benimseyecek ve çocuğunu da o yönde yetiştirecek. Tamamdır.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Ama onlara tabii dua ediyoruz. Allah hidayet versin, akıllarını açsın, güzel yola eriştirsin.
Amin.
Yani hani dışlayıp böyle hani yok olsunlar demiyoruz.
Evet.
Dua ediyoruz, düzelsinler inşallah.
Amin.
İnşallah.
Amin hocam.
İşte bunlar diyor Cenab-ı Allah, yaptıklarının en güzelini kabul ederiz diyor Cenab-ı Allah.
İnşallah.
Kötülüklerinden geçeriz. Yaptıkları hataları kapatacağım diyor Cenab-ı Allah. Yüzlerine vurmayacağım, mahcup etmeyeceğim diyor Allah.
İnşallah.
Bütün insanların topluluğu bir araya gelecek gün onu örteceğim diyor Allah.
İnşallah.
Kendi de hatırlayamayacak. Yaptığı hatayı insan hatırlayamayacak.
Elhamdülillah.
Bunlar cennet halkı içindedirler. Bayram yeri. Müslümanlarla bir araya. İşte bu onlara vaat olunan doğru bir vaattir diyor Allah. Doğru söylüyorum diyor Allah.
İnşallah.
İnşallah.
O kimse ki anne ve babasına öf size benden önce nice nesilleri gelip geçmişken beni diriltip çıkaracağımla siz mi tehdit ediyorsunuz dedi. Bakın. Hayırsız evlat, dinsiz.
Evet.
Ne diyor annesine bakın. Öf size diyor.
Evet hocam.
Anneye öf denmez. Haram. Benden önce nice nesiller gelip geçmişken, yani onlar da dinsiz imamsızken diyor.
Evet.
Beni diriltilip çıkarılacağımla mı tehdit ediyorsunuz? Annesi babası diyor ki yavrum Müslüman ol.
Evet.
Allah'tan kork. Müslümanların içine katıl. Allah'ın dinine uy diyor.
Güzel ahlak sahibi ol.
Ha, güzel ahlak sahibi oluyor. Sen nereden çıkarıyorsun ya? Bundan mı tehdit ediyorsun bizi diyor.
Evet.
Ahirette mi tehdit ediyorsun bizi? Ahiret var mı ki diyor.
Hı.
Evet.
Haşa.
Haşa.
Maşallah.
Dedi o ikisi anne ve babası ise Allah'a yakararak yazıklar sana, iman et. Bak mümin anne görüyor musun? Biz böyle annenin ayağının altını öperiz.
Evet.
Amin.
Ayağının tozunu öperim ben onun.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Bakın yazıklar olsun sana, iman et. İmana çağırıyor evladı. İmandan soğutmuyor. Müslümanlardan soğutmuyor. Müslümanlarla gidip görüşme demiyor.
Demiyor. Evet hocam.
Git görüş diyor.
Evet hocam. İnşallah.
Şüphesiz Allah'ın vaadi haktır. Nedir? Mehdi'nin çıkışı, Mesih'in inişi, kıyamet, değil mi?
Evet. İslam'ın hakimiyeti. Evet. İnşallah hocam.
O, bakın hayırsız evlat ne diyor? Bu geçmişlerin masallarından başkası değildir der diyor. İman etmiyor.
Evet.
Evet.
İşte bunlar cinlerden ve insanlardan kendilerinden evvel gelip geçmiş ümmetler içinde azap sözü üzerine hak olmuş kimselerdir.
Yes.
Cinlerden de böyle avanaklar var.
Evet.
Mesela bir yerden anne öyle çağırıyoruz ecinilerden, konuşuyorum. Çizmiş kafayı.
<laughs> Evet, inşallah.
Ne din, ne iman, Allah vermesin ne
Evet.
Tövbe estağfurullah.
kitap. Birkaç tanesi var, imanlı maşallah, onları eğitiyoruz.
Maşallah hocam, evet.
Anlatıyoruz.
Evet.
Maşallah hocam.
Bayağı da bir kalabalıklaştılar.
Maşallah.
Maşallah.
Ya bu cinler gariban, kimse bunlarla ilgilenmemiş ya bu gariplerimle.
Evet.
Ne bunlara ders veren olmuş, ne sohbet eden olmuş. Yazık bunlar böyle bırakmışlar.
Evet hocam, maşallah.
Böyle acayip açlar Kur'an'a, İslam'a. Anlattıkça aşkla dinliyorlar.
Maşallah.
Anne ne sorsam küt anına cevabını doğrusunu veriyorlar maşallah ya.
Maşallah. Evet.
Maşallah. Gerçekten onlar ziyana uğrayanlardır diyor Allah. Yani cehenneme gidecekler diyor. Her biri için yaptıklarından dolayı dereceler vardır. Öyle ki ameller kendilerine eksiksiz ödensin ve onlar zulme uğratılmazlar. Müminler için de derece derecedir. Cehennem ehli için de derecedir. Mesela münafıklar en derinindedir.
Evet.
Evet.
Müminler için de cennet derece derece ama hep birlikte ama ayrı zevk alıyorlar.
Evet.
Mesela cennet meyveleri geliyor. Birisi şiddetli zevk alıyor ama bilmiyor öbürünün az zevk aldığını.
Evet.
Hepsi aynı zevk aldığını zannediyorlar.
Evet.
Derece farkı öyle oluyor. Mesela cennet vildanı çocuklar var. Koşuşturuyorlar. Allah'a aşığı coşkuyla bakıyor. Ama bir başkası daha az zevk alıyor. Fakat onun aynı zevk aldığını zannediyor.
Evet.
Onun için adaletli Cenab-ı Allah orada cennette hani acı çekmesinler diye ayrı ayrı cennetlere koymuyor.
Evet, inşallah hocam.
Yani çünkü mesela peygamberler o zaman ayrı bir yerde olması gerekecek. Veliler ayrı yerde olacak. Tabi bu ne olsa şey olur yani, değil mi? Kalbe bir şey gelebilir.
Evet hocam. İnşallah.
Allah öyle yapmıyor. Onun için iç içe birlikte peygamberlerini bir arada tutuyor Cenab-ı Allah.
Elhamdülillah. İnşallah.